Vallahi geldik bugün Antalya'dan geldik buraya. Haliyle Antalya'da hiç kar olmadığı için Bolu'ya geldik. Bolu'dan da gelmişken Abant'ın tadını kaçırmayalım dedik. Geldik, temiz, gayet güzel bir havası var.
Marşa bas.
Ee, İzmir'den geldik. İzmir'in e, merkezinde biliyorsunuz kar yok. E, bu sene mevsimler de değişti. E, kuraklık var. E, su sıkıntısı çekeceğiz, Allah göstermesin. Burada nasıl şansımıza e, kar yağmış. Kızımı eşimi aldım. E, geldim bakalım Abant'a diye. Şansımıza çok güzel bir ortam yakaladık. Her taraf kar. E, teşekkür ederim.
İlk defa mı geldik?
Bu şekilde. İlk defa gel. Yok. on yıl önce tekrar gelmiştim ben, on yıl önce.
Değişiklik olmuş mu?
Değişiklik olmuş mu?
Gezip göreceğiz.
Gezip göreceğiz.
<laughs> Gezip
Evet.
<laughs>
göreceğiz.
Evet, sizin
Ama
Alan çok güzel.
de duygularınızı alalım.
doğa, doğa harikası. Müthiş. Bayılıyorum buraya. İkinci gelişim. Kızım hamileyken gelmiştim.
<laughs>
on yaşında oldu, yine geldim. Bir daha gelirim, bir daha gelirim.
Evet.
Evet, çok güzel. Evet.
Çok güzel burası. Kar falan oynayabiliyorum. Mükemmel böyle. Bir de gelirken falan çok güzel. Kara böyle kendime attım, mükemmel. İyi ki gelmişim.
At bakalım.
Ama dikkat et.
Şöyle. Şöyle saçımı gelmez.
Bak burada taş olabilir.
Evet.
üç, iki, bir, bayıl.
Bir.
<laughs>
Attım bile. Ay, baba.
Haydi bakalım.
Çok çok teşekkür ettik.
Mükemmel. Rica ederim.
Kar da güzel.
Evet.
Sen de güzel.
<laughs> Teşekkürler.
Ortam da çok güzel.
Sağ ol.
Abant çok güzel bir yermiş. Burada çok güzel doğa manzarası, göl manzarası mevcut. Az önce faytonla gezdik. Elektrikli faytonlar gelmiş buraya.
Evet.
Atlar kaldırılmış geçen yıl. Gerçekten de e, elektrikli faytonlar harika. Buralar çok güzel. Herkesi bekliyoruz buraya.
Nereden gelmiştik?
Gaziantep'ten geldik. Deprem bölgesinden geldik.
Evet.
Artık e, psikolojik olarak kötü olduğumuz için biraz uzaklaştık ve e, rahatlama ihtiyacını hissettik.
Hı. Evet.
Ve buralara geldik. Buralarda gerçekten de çok güzel rahatladık. Oksijen ve bolca orman havasını çekiyoruz. Çok güzel. Herkesi bekliyoruz.